Güçlü etkileşimler iki. Kovalent bağlar. İkinci güçlü etkileşimimiz olan kovalent bağlar konusunu işleyeceğiz. Ametal atomları arasında elektron ortaklaşması sonucunda kurulan bağlara kovalent bağ deriz arkadaşlar. Peki bu kovalent bağlar nasıl oluşuyor? Elimizde bir ametal atomu olsun. Örneğin klor. Şimdi klor doğada tek başına bulunmuyor. Çünkü klor son yörüngesinde yedi elektronu olan bir element. Biliyorsunuz ki atomlar son yörüngelerindeki elektron sayılarını genellikle sekize tamamlamak isterler. Dolayısıyla klor başka bir klor ile elektronlarını ortaklaşa kullanarak son yörüngesindeki elektron sayısını sekize tamamlamak ister. Dolayısıyla klorların birisi diğer kloru gördüğünde onların elektronlarından bir tanesini kendine doğru çeker. Her bir elektron diğer klor tarafından çekilir ve ortada bağ elektronları olarak karşımıza çıkarlar. Dolayısıyla klorların artık yeni yörüngeleri şu şekilde olur arkadaşlar. Yörüngelerin kesiştiği yerdeki elektronlar ise bağ elektronları olarak isimlendirilecek. Şimdi her bir klorun oktetini tamamlayıp tamamlamadığına bakalım. Soldaki klorun toplam sekiz elektronu ve sağdaki klorun da toplamda sekiz elektronu olduğunu görüyorum. İki klor da oktetini tamamlamıştır. Öyleyse klor elementi C L iki şeklinde iki atomlu bir molekül olarak karşımıza çıkar. Klor molekülünü tabii ki her seferinde bu şekilde göstermek oldukça zor olacak. Bu yüzden Lewis yapısından yararlanacağız. Lewis yapısı bize bunu daha pratik bir şekilde çizebilmemize imkan sağlayan bir yapıdır. Lewis yapısını çizerken bağ yapısına katılmayan elektronları şu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Yani klorun etrafına çift çift şeklinde yerleştiriyoruz. Ve bağ yapısına katılan elektronları da iki klorun ya da iki atomun ortasına bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Bağ yapısına katılan bu elektronlara ortaklaşmış elektron çifti ya da bağlayıcı elektron çifti denir. Bağ yapısına katılmayan diğer elektron çiftlerine ise ortaklanmamış elektron çifti denir. Klor molekülünde toplamda altı çift ortaklanmamış elektron vardır ve bir çift de ortaklanmış yani bağlayıcı elektron vardır. Şimdi azot elementine bakalım. Azot elementi son yörüngesinde beş elektronu olan bir element. Ve daha önce şunu öğrenmiştik. Bütün elementler tek elektronu olan yerlerden bağ yapar. Öyleyse azot elementinin son yörüngesine Lewis yapısına baktığımızda bir tane çift, üç tane tek elektronu olduğunu görüyorum. Tek elektron olan yerlerden bağ yapacağına göre azot elementinin toplamda üç tane bağ yapması lazım. Azot elementinin hidrojenle bağ yaptığını varsayalım ve etrafına üç tane hidrojen koyalım. Hidrojenler azot elementiyle bağ yapmak için yörüngelerini birbirine yaklaştırır. Hidrojen son yörüngesinde bir elektron olan bir element ve dolayısıyla son yörüngesini ikiye tamamlamak isteyecektir. Yani dublet yapmak isteyecektir. Bu yüzden bütün hidrojenler azottaki bir elektronu çekerler. Ama aynı şekilde azot da hidrojenlerdeki elektronu çeker. Dolayısıyla iki elektrondan oluşan bir kovalent bağ kurulur. Her bir hidrojen elementi aynı işlemi yapar ve sonuç olarak üç tane kimyasal bağ oluşur.
Sağ taraftaki gösterimi Lewis yapısına göre düzgün bir şekilde yazmak gerekirse şu şekilde gösterebiliriz. Dikkatli bakarsanız arkadaşlar, azotun son yörüngesinde artık sekiz tane elektron olduğunu, hidrojenlerin son yörüngesinde ise artık iki tane elektron olduğunu soldaki şekilden görebiliriz. Peki Lewis yapısına baktığımızda kaç tane ortaklaşmış elektron çifti görüyorum? Elbette ki üç tane ortaklaşmış elektron var. Peki ortaklanmamış, yani bağ yapısına katılmamış elektron çifti sayısı kaç? Tabii ki de bir çift ortaklanmamış elektronumuz vardır. Tekli ve çoklu kovalent bağlar. Oksijen elementi üzerinden çoklu bir kovalent bağ örneği yapalım. Şu ana kadar göstermiş olduğumuz bağların tamamı tekli bağ idi. Ancak ametal atomları kendi aralarında ikili ya da üçlü kovalent bağ oluşturabilir. Burada ikili kovalent bağ örneğini inceleyeceğiz. Oksijen elementinin son yörüngesinde altı elektron olduğunu söyleyelim. Son yörüngesinde altı elektron olan oksijen, yörüngesindeki elektron sayısını sekize tamamlamak isteyecektir. Bu yüzden her bir oksijen son yörüngesine iki elektron daha almak isteyecektir. Her iki oksijen de diğer oksijenin elektronlarını isteyecek. Tabii ki doğal olarak son yörüngelerindeki iki elektronu ortaklaşa kullanacaklar. Ve böylece dört tane ortaklaşmış elektron ortaya çıkacaktır. Lewis yapısıyla göstermek gerekirse bağ yapacak olan elektronlar bunlar. Ve bağ yaptıklarında ise şu şekilde bir görüntü oluşacak. Farkındaysanız ortadaki kırmızı noktalar bağ yapmış elektronları gösteriyor. Yani ortaklanmış elektron çiftlerini gösteriyor. Siyah noktalarımız ise ortaklanmamış elektron çiftlerini gösteriyor. Ortadaki bağ yapmış elektron çiftlerinin her birini tek bir çizgiyle gösterebiliriz. Yani şu şekilde bir gösterim de mevcut. Her bir çizgi iki elektronu temsil eder. Dolayısıyla dört elektron için iki çizgi kullanıyoruz. Aynı zamanda her bir çizgi bir kovalent bağı temsil etmekte. Bağ polarlığı. Hidrojen molekülü gibi iki aynı ametal atomu arasında oluşan kovalent bağlara apolar kovalent bağ deriz. Hidrojen ya da oksijen bu duruma bir örnek. Hidrojen klorür molekülünde olduğu gibi farklı ametal atomları arasında oluşan kovalent bağlara ise polar kovalent bağ deriz. Su molekülü ya da amonyak molekülü buna bir örnektir. Dikkatli baktığımızda su molekülünde kovalent bağın hidrojen ve oksijen arasında olduğunu, yani farklı atomlar arasında olduğunu görüyorum. Yine amonyak molekülünde azot ve hidrojen arasında bir kovalent bağ görüyorum. Farklı atomlar arasında olduğu için bu bağlara polar kovalent bağ denir. Aynı atomlar arasında oluşan soldaki hidrojen-hidrojen bağı ve oksijen-oksijen bağlarına ise apolar kovalent bağ denir. Bir alıştırmamız var. Az önce öğrenmiş olduğumuz bilgilere bakarak sağdaki moleküldeki polar ve apolar kovalent bağların sayısını bulunuz.